Evet, merhaba arkadaşlar. Yine güzel bir sorunun çözümünü yapacağız. Önce videoyu durdurup kendiniz çözebilirsiniz. Sonra çözemezseniz beni izlersiniz. Şimdi bize şöyle sayılar vermiş. 1 artı 2 artı 3 nokta nokta 35 eşittir x'miş. 32 artı 33 artı 34 nokta nokta 100 eşittir y'ymiş. Olduğuna göre 1 artı 2 artı 3, yani 1'den 100'e kadar olan sayıların toplamına x ve y cinsinden değerini bulunuz diye bir soru sormuş. Şimdi burada şunu düşünmeniz gerekir. Zaten direkt hani yani bunları bir şey var ki vermiş. Yoksa direkt zaten birden 100'e kadar olan sayıların toplamını bulurduk. Direkt çıkardım. Burada x ve y'yi kullanmamız gerekecek. Şöyle kullanmamız gerekecek. Şimdi şöyle düşünelim. Mesela 1 artı 2 artı 3 artı 30 1 artı 32 artı 33 artı 34 artı 35. Şimdi bu x sayım biliyorsunuz. Şimdi ben y'yi de yazdığım zaman aslında y de şöyle olmuyor mu? Y de 32'den başlıyor. 33, 34, 100. Bu da 35'e kadar. Şimdi burada düşündüğünüz zaman ben bunları taraf tarafa toplarsam, yani burada başlarında x ve y var şunların. Şurada x, burada y var. Şimdi normalde x artı y geldi burası. Ama ben normalde hani şu kısmı iki kez toplamış oldum. Ama ben sadece 1'den 100'e kadar olan sayıların toplamını istiyorum. Yani buradaki 32, 33, 34 sayıları ve 35 sayıları benim fazlalığım. O zaman şu mantıklı düşünmem gerekecek. 32, 33, 34, 35. Yani ben bunları şöyle topladığım zaman bu sayıları karşıya atacağım. O zaman şöyle olacak. Eksi 32, eksi 33, eksi 34, eksi 35. Değerim şimdi eşit olacak. Şimdi buranın toplamına hemen buranın toplamı ne gelir? Şu an toplarsak 9, 11, 12, 13, 14, 134. Yani x artı y eksi 134. Burada zaten geri 1'den 100'e kadar olan sayıların toplamı kalmıştı. Yani 1 artı 2 artı 3 nokta nokta 100'e kadar olan sayıların toplamı x artı y eksi 134'e eşit olacakmış. Sorumuzun doğru cevabı da budur. Görüşürüz.